Las Vegas'ta dünyanın en büyük tüketici elektroniği fuarı C E S devam ediyor. Türk teknoloji girişimi firmalar ürünlerini dünyaya sergiliyorlar. yüz elliden fazla ülkeden binlerce firmanın katıldığı bu dev fuarda Türkiye standına ilgi oldukça büyük.
Biz akıllı spor kıyafetleri teknoloji üzerine çalışıyoruz. Sizin sağlık verinizi topluyor. Nabızınız, E K G alıyor, tansiyonunuzu alabiliyor ve böylelikle aslında sizin farklı bir durum, sağlıkta bir problem varsa sizi uyarabiliyor. Ya da bir spor yaptığınızda, bir etki, aktivite yaptığınızda dijital bir antrenör görevi görebiliyor. Bakanlığımızın desteğiyle beraber bakan, e, ve İstanbul Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle beraber, e, burası için çalıştık ve şimdi buradayız.
Biz ideal ambiyanslar yaratmayı hedefliyoruz. Ürünümüz e, havadaki parametrelere göre size nasıl bir ambiyans yaratmak istediğini söylüyor ve yaratıyor. Bu ne demek? Mesela iş dünyasındasınız, toplantıdasınız e, ve biz size başınızın ağrıyacağı noktaları anlayabiliyoruz. Ürünümüz bunu anlayarak başınızın ağrısını giderebiliyor. E, odağınızı artırabiliyoruz, toplantının daha verimli geçmesini sağlayabiliyoruz. Biz sürece TÜBİTAK'la başladık. Bir hibe desteği alarak başlamak bence en güzeli.
Devlet destekleri çok önemli. Özellikle İstanbul Kalkınma Ajansı'nın çağrılarıyla bizim e, haberimiz oldu.
Biz görüntü işleme çözümü üretiyoruz aslında. Ee, bir mobil uygulamamız var ve bir A P I'miz var. Ee, A P I'miz, e, göremeyen makineler için. E, havalimanları, otomobil, e, otomobiller, e-ticaret platformları, e, bankacılık sektörü gibi alanlar için görüntü işleme çözümü üretiyor. E, mobil uygulamamızda görme engelli insanlar için görüntü işleme teknoloji üretmeye devam ediyor aslında. İstanbul Kalkınma Ajansı desteğiyle geldik. E, öte yandan da aslında hem buranın öncesinde hem de burada, e, doğru hazırlanıp ve doğru var olma konusunda da desteklendik.
Türkiye standının önünden gelip geçen ziyaretçiler ve diğer ülke firmalarının temsilcileri Türk girişimcilerin ürünlerini dikkatle takip ediyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın koordinasyonunda kalkınma ajansları Türk girişimcinin hayallerini gerçeğe dönüştürmelerine yardımcı oluyor. İş hayal kurup bunu hayata geçirmek için adım atmaya kalıyor.
Dünyanın en büyük tüketici elektronik fuarında e, ülkemizden, e, çeşitli illerimizden girişimcilerimizle birlikte buradayız. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinasyonunda faaliyet gösteren kalkınma ajansları olarak, ki bunlar İstanbul, Ankara, İzmir Kalkınma Ajanslarının yanı sıra Balık Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı Antalya, Burdur, Isparta illerini kapsıyor ve keza Bursa, Eskişehir, Bilecik Kalkınma Ajansları olarak bölgelerimizdeki girişimciler başta olmak üzere ama sadece bunlarla sınırlı değil, ülkemizin e, tüm bölgelerinden girişimcilerimizin e, sahip oldukları ürünleri, yeni ürettikleri ürün ve hizmetleri dünya piyasasına sunmak üzere girişimcilerimizi C E S'e getirmiş bulunuyoruz. Girişimcilerimizi C E S fuarına getirmemizin iki temel sebebi var. Birincisi üretmiş oldukları ürün ve hizmetleri, ki bunlar yeni ürün ve hizmetler. Bunları doğrudan tüketiciyle buluşturmak, yeni ticari kanallar açmak. Diğeri ise bir taraftan da burada önemli yatırımcılar var. Gerek Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yatırımcılar olsun, gerekse dünyanın diğer bölgelerinden olan yatırımcılar burada bizim girişimcilerimizle birlikte eşleşmiş oluyorlar. Dolayısıyla yatırım alabilme imkanları daha da artmış olacak. Şu ana kadar yapılan görüşmelerden de şunu da gözlemlemiş oluyoruz. Gerçekten standlarımıza güzel ilgi var. Ee, Türk girişimcilerine yönelik çok güzel ilgiler var. Ee, arkadaşlarımız çok farklı iletişimler, çok farklı kanallar oluşturdular. Görüşmelerini inşallah daha da derinleştirmiş olacaklar. Bir yandan yeni e, ticari kanallar, yeni satışlar sergilemiş olacaklar.
Zirai insansız hava araçları sektöründe yapay zeka entegrasyonu gerçekleştiriyoruz. E, ne demek istiyorum burada ben? E, zirai insansız hava araçları özelinde Türkiye'de İHA'lara yapay zekayı entegre eden ilk şirket biziz. E, Teknopark İstanbul bünyesindeyiz. E, Müstakil Sanayici İş Adamları Derneğimizden çıkan bir girişimiz biz. E, dört girişimciyiz, dört ortağız. Biz e, zirai insansız hava araçlarında şu an e, var olan İHA'lardan farklı olarak ne yapıyoruz? Arazide takip sistemi diye bir şey kurduk. İHA'lar e, tek bir mission'dan ziyade ikinci bir görevi de oluyor diğer İHA'lardan farklı olarak. E, önce bir arazinin takip sistemine geçerken bütün e, meyvelerde hastalıkları, yapraklardaki hastalıkları tespit ediyor. Oranın lokasyonunu alabiliyor, onu çiftçimize iletiyor, son kullanıcıya yani. Ondan sonra o hastalıklarla ilgili fotoğrafları depolayıp o fotoğrafları çiftçimize iletiyor. Eskiden işte e, Hasan amcamız ne yapıyordu? Gidip e, yüz dönümlük arazisinde yürüyerek bir hastalık görürse oradaki foto meyveyi alıp cebine koyuyordu veya poşete koyuyordu. Onu zirai ilaççıya götürüyordu. Orada onlarla birlikte bir ölçüm yapıyorlardı. İlaç önerisinde bulunuyorlardı. Artık biz birçok açıdan bu hastalığın fotoğrafını çekerek onun cep telefonuna yolluyoruz. Bu aplikasyonu da kendimiz yazıyoruz. İnsansız hava araçlarını da kendimiz üretiyoruz. Bunların hepsini Teknopark İstanbul bünyesinde gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda üretim tesisimiz de Teknopark İstanbul'da. Ar-Ge ofisimiz de orada. Biz C E S İstanbul Kalkınma Ajansı ile birlikte geldik. Biz Türkiye olarak dünyaya kendimizi nasıl tanıtabiliriz, neler gösterebiliriz bunu amaçlıyoruz daha çok. Yani yapay zeka teknolojisini biz dünyaya, biz de varız demek istiyoruz. Yani bu, bu alanda biz varız ve İHA'yı dışarıdan almıyoruz, kendimiz yapıyoruz demek istiyoruz.
Büyüyerek devam eden bir süreç. Biz daha e, C E S'te e, üç dört yıldır buradayız. Dolayısıyla bir tecrübe kazanılıyor. Bu tecrübeyle birlikte aynı zamanda da girişimcilerimiz de tecrübe kazanıyor. Ekosistemdeki girişimciler de bundan haberdar oluyor. Gitgide büyüyoruz. Bu sene yüz kişi, elli girişimci yüz kişiyle katılım sağladık. İnşallah önümüzdeki sene-, senelerde daha da büyüyerek, e, devam etmiş olacak. Başvuruları bekliyoruz. E, girişimcilerimize hep birlikte her zaman yanlarında olacağımızı belirtmeyi arzu ederim.
Bu ürettiğimiz teknoloji sayesinde insanlar sanayide veya altyapı şirketlerinde cihazları arızalanmadan ne yapmaları gerektiğini ve ne zaman yap, bakım yapmaları gerektiğini öğrenebilecekler. Bu sayede hem bakımın, e, arızanın meydana geldiği e, onarım maliyetlerinden hem de duruş maliyetlerinden kurtulmuş olacaklar. Bir startup için globale açılmak en büyük problemlerden bir tanesidir. Sizin maddi koşulları sağlasanız dahi e, bu tür ortamlara, C E S'in fuarına katılma imkanınız olmayabilir. Biz Sanayi Bakanlığı'nın desteği ve beş Kalkınma Ajansı'nın desteği sayesinde buralara ulaşmaya e, hak kazandık ve buralara ulaşabildik. Buradaki devletin katkısı ve e, emeği geçen herkesten teşekkür etmek bizim boynumuzun borcudur.
Biz e, çocukların şehir içindeki hareketliliğine odaklandık. E, A noktasından B noktasına ailelerinden bağımsız güvenli bir şekilde gitmelerini sağlıyoruz. Bunu e, oluşturduğumuz güvenli sürücü ve bakıcı havuzumuzla e, aileleri buluşturarak bir mobil uygulama vasıtasıyla yapıyoruz. Böylelikle çocuklar için güvenilir, takip edilebilir yeni nesil bir sistem kuruyoruz ve tüm yolculuğu baştan sona kadar Kido ekibi olarak takip ediyoruz. Teknoloji şirketi olduğumuz için e, dünyadaki bütün e, gelişmeleri takip etmek bizim için çok kritik ama e, yeni kurulan bir şirket olarak, yeni bir e, şirket olarak da bunu kendi imkanlarımızla yapmamız maalesef çok güç. E, o yüzden bu tür e, imkanlar bize hem e, globalde e, rakiplerimizin görmemizi sağlıyor, hem e, gerçekten teknolojimizi diğer e, firmalarla yarıştırmamızı sağlıyor. O yüzden kendilerine çok teşekkür ediyoruz e, bütün emekler için.
İstanbul'dan Antalya'ya taşınmak isteyen bir kişi ister bir buzdolabı, ister bir ev, ister bir okul, ister bir hastane. Bütün bu taşımaların tamamını biz gerçekleştirebiliyoruz. Güzel bir teknoloji, teknolojimizle beraber insanlara aslında fiyat performans sunabiliyoruz ve nakli, uygun nakliyecilerin boşluklarıyla e, doğru yükü birleştirerek ve burada aslında yapay zeka ve görsel işleme teknolojisini kullanarak aslında en uygun fiyata ve en uygun şekilde işi gerçekleştirebiliyoruz. İstanbul Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle geldik. Teşekkür ediyoruz burada bu fırsat için.